Nasrettin Hoca Hazretleri Allah'ım bu belayı kaldırma benden ya Rabbi, bu belayı kaldırma benden ya Rabbi diye dua ediyormuş. Yanındakiler demişler ki hocam Allah senden razı olsun ya, insan bela kalsın diye. Oğlum demiş, ben bu belaya alıştım. Ben bu belayı şu an yönetebiliyorum yani. Bana bir zararı yok demiş yani. Sıkıntım var ama yani musibet. Bu musibet evet idare ediyorum demiş. Allahu Teala bunu alır da daha büyüğünü verirse diye korkuyorum. <laughs> Alıştım mesela fakirliğe alıştım. Bu fakirlik bir musibet olsun. Fakirliğe alıştım ben artık değil mi? Diyor mesela. Alma benden diyor. Mesela işte baş ağrısına alıştı. Anladın? Ya Allah korusun baş ağrısını alır da kanser olursa ne yapacak? O yüzden böyle bu işler. Onlar bir şeyler biliyorlar hocam. Büyükler biliyorlar ve büyükler büyük yaşıyorlar. Elhamdülillah Rabbil Alemin.